Her sabah yorgun uyanıyorsan ve rüyaların seni korkutuyorsa dikkat, enerjin gizlice çalınıyor olabilir. Peki seni kim hedef aldı? Bu şok edici işaretleri şimdi öğren ve hemen kendini koru. Sakın kaçırma, devamını mutlaka izle. bir. Ani yorgunluk. Bir anda içim boşaldı hissiyle karşılaşmak, enerjik saldırıların en belirgin işaretlerinden biri. Sanki kimse size fiziksel olarak zarar vermemiş ama vücudunuz bir pil gibi tükenmiş. Özellikle sosyal ortamlardan sonra ya da belirli kişilerle konuşurken bu yorgunluğu yaşıyorsanız muhtemelen bu kişilerin duygusal vampir yönleri var. Onlarla görüşmeniz enerji seviyenizi çalar gibi. Bu durumda en iyi savunma, sınır çizmek ve kısa aralıklarla kendinize zaman ayırmak. iki. Garip rüyalar. Geceleri düşlerinizde anlamsız sahneler mi canlanıyor? Bir anda eski tanıdıklarla karşılaşmak, karanlık yerlerde kaybolmak ya da tekrar eden kabuslar, dışsal negatif enerjilerin zihninizde iz bıraktığının habercisi olabilir. Rüyalar, bilinçaltınızdaki enerji atıklarını temizlemeye çalışmanın bir yolu. Bu nedenle sabah uyanırken yorgun hissediyorsanız gece boyu bu temizlik süreciyle savaşmış olabilirsiniz. üç. Duygusal dalgalanmalar. Kontrolünüzü kaybedip küçük şeylere tepki vermek, enerji hırsızlarının etkisinde kalmanın başka bir işareti. Normalde sabırlı biriyseniz ama son zamanlarda her şeyi kişisel algılamaya başladınızsa dışarıdan gelen stres enerjisi sinir sisteminizi aşırı uyarıyor olabilir. Bu durumda nefes egzersizleri yapmak ya da doğaya çıkmak içsel dengenizi yeniden kurmanıza yardımcı olur. dört. Odaklanma güçlüğü. Bilgisayarınızın yavaşlaması gibi zihninizi sürekli yük altında hissetmek de enerji çalınmasının bir sonucu olabilir. Görevlerinizi bitiremiyor, konuşmaları takip edemiyorsanız çevrenizdeki yoğun olumsuz enerjiler odaklanma kabiliyetinizi bozmuş olabilir. Bu durumda kısa molalar, meditasyon ya da basit yürüyüşler zihinsel raminizi temizleyebilir. beş. Fiziksel belirtiler. Enerjik saldırılar bazen bedensel belirtilerle de kendini gösterir. Baş ağrısı, mide bulantısı, halsizlik ya da kalp çarpıntısı gibi semptomlar enerji akışınızın engellendiğini gösterebilir. Bu tür belirtiler uzun süre devam ederse mutlaka bir doktora görünmek önemlidir. Ama bazı durumlarda spiritüel temizlik, örneğin tuz banyosu veya aromaterapi de rahatlama sağlayabilir. altı. İnsanlardan uzaklaşma arzusu. Birdenbire sosyal ilişkilerden çekilmek ya da insanlardan kaçmak enerjinizi tüketen çevreye karşı doğal bir tepkidir. Bu aslında vücudunuzun korun sinyali. Ancak tamamen izole olmak yerine enerjik olarak destekleyici insanlarla zaman geçirmek, örneğin sakin ve pozitif bir arkadaş, daha dengeli bir çözüm olur. yedi. İçsel boşluk. Yaşadığınız her şeyin boş gelmesi, hayattan kopma hissi ya da motivasyon eksikliği de enerji çalınmasının göstergesi olabilir. Bu durumda kendinize sormak gereken, son zamanlarda hayatımın hangi alanında sürekli veriyorum ama alamıyorum hissi var. Bu alanlara odaklanarak sınırlarınızı yeniden tanımlamalısınız. Nasıl korunursunuz? Enerjik saldırıların ardındaki ana neden genellikle çevrenizdeki olumsuzluklar ya da kendi içsel dengenizin bozulmasıdır. Korunmak için sınır koyun. Hayır demekten çekinmeyin. Temizlik ritüelleri, tuz banyosu, lavanta özü ya da güneşli yürüyüşler enerjinizi temizler. Zihinsel korunma, meditasyonla içsel sığınağınızı güçlendirin. Doğayla bağ kurun. Ağaçlar, deniz ya da orman gibi doğal enerji kaynakları sizinle konuşur. Unutmayın, enerjik saldırılar gerçek olabilir ama bu durumu abartmak da stresi artırır. Belirtileri gözlemlediğinizde önce somut nedenleri, uyku eksikliği, beslenme, sağlık sorunları kontrol edin. Ardından spiritüel adımları atın. Sonuçta hayat vermekle almak arasında bir dans.